First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second things.
Günaydın. Biz bugün arabadan açılış yaptık size.
Çekim yapmıyor musun?
Çekim yapıyorum şu anda, çekimdeyim. <laughs> Ya, yapmaz olur muyum?
Hayır. Dedi.
Dün akşam Yıldırım'la sevkiyatları hazırlıyorduk hatırlarsanız. Bugün de şimdi onların kolisini yaptı Yıldırım otoparkta. Onları arabaya yerleştirdi. Şimdi hem kargoya gideceğiz, onları bırakacağız. Hem de sağlık ocağına gideceğiz. Şunu şöyle yapayım.
Vallahi dondum.
Değil mi? altı ayda bir, altı ayda bir düzenli olarak ben kan tahlili veririm hep. Ee, benim zoruma Yıldırım da veriyor.
Mecburen ben de veriyorum.
Şöyle yapayım, görebiliyor musun?
Bu da veriyor mecburen.
Tabii kızım da verecek çünkü kızım da altı ayı geçti yani, uzun zamandır o da kan tahlili vermiyor. Komple bir kanımızı verelim. Ee, hangi vitaminlerimiz eksik, nelerimiz var, nelerimiz yok, hepsi çıksın ortaya. Mis gibi alalım vitaminlerimizi, oturalım aşağı. Ee, şimdi sağlık ocağına gidiyoruz. Karnım yavaştan acıkmaya başladı. Ee, kan vereceğim dedi. Hiçbir şey yemedim. Yemedik. Kızıma yanına.
Aa, sen yemedin mi?
Tabii ki de <laughs> yemedim. Kızıma yanımıza bisküvit aldık. Ee, şimdi o en son bayağı minikti kan verdiğinde.
Şimdi ne yapacak bakalım.
Şimdi ne yapacak hiç bilmiyorum. Sen bizim çekimimizi yaparsın. Güneş benim kucağımda olacak çünkü.
Olur.
Daha önce ben kanımı vermiştim. Güneş de böyle kucağımda e, aynı şekilde onun kanını da almışlardı. Hiç sesi çıkmamıştı. Öyle bakmıştı iğneye. Bakalım şimdi nasıl olacak? İnşallah canı acımadan, ağlamadan sorunsuz bir şekilde atlatırız. Ne oldu anneciğim? Atlatırız değil mi? Benim kızım cici canlı değil zaten. Dayanıklı yani. Görüşürüz. Bay bay, görüşürüz de. <laughs> Ay bir de öpücük gönderiyor ya. Ya sen ne güzel oldun ya. İzleyenler lütfen maşallah deyin.
Ne yapayım, notere gideyim mi?
Kanımızı verdik efendim. Güneşin kanını almadılar. Çünkü e, Doktorumuz Ekim Bey buna gerek duymadı. E, gayet sağlıklı gözüküyor dedi. Kilosuna, her şeyine bakıldı. Boşu boşuna çocuğun canını yakmayalım şimdi dedi. Herhangi bir şikayeti yoksa, halsizliği yoksa, e, atıyorum elinde, ayağında, dudağında bir morarma yoksa, e, zaten bunu anlarsınız dedi. Sağlıksız çocuğu anlarsınız, işte saç dökülmesi, yüzde kızarıklık ya da e, renk solgunluğu. Bunu dedi anlarsınız ama çocuğun dedi maşallah var. Boş boşuna dedi e, şimdi canını yakmayalım dedi. E, sizin kanlarınızı alalım dedi. Yıldırım'ın ve benim kanımızı verdik. Yarın e, üçte sonuçlarımız çıkacak. E, bu arada sağlık ocağında verdik kanımızı. Güneş'in e, hemşiresi, bebek hemşire Elif Hanım. E, biz çok seviyoruz onu. Güneş onun sesini duyunca ay bir sevindi, bir mutlu oldu. Hemen sarıldı Elif Hanım'a. Ondan sonra Elif Hanım zaten pamuk gibi. Çok tatlı bir bayan. Ondan sonra sarıldılar, bayağı muhabbet sohbet ettiler. Bu arada sizi de bilgilendirmek istiyorum. Çatalca'dan beni çok izleyen izleyicilerim var. Ee, kendilerine de bilgi vermek adına biliyorsunuz biz bayanlar e, düzenli olarak kontrol olmak zorundayız. Ee, hem meme kanserini önlemek için hem de rahim kanserini önlemek için düzenli olarak kontrole girmek zorundayız. Ee, Elif hemşire bana bir konudan bahsetti. Ee, artık sağlık ocakları ücretsiz e, kanser tarama testi yapıyorlarmış ve e, simer testi yapıyorlarmış. Zaten simer testi ücretsiz yapılıyordu. E, ama kanser tarama testi e, bu ücret ücretliydi diye düşünüyorum ben. Ücretsiz olduğunu bilmiyordum ya da ücretsizdi. Yani konuyla ilgili gerçekten bilgim yok. Ee, Elif hemşire bana bunun bilgisini verdi. Ee, ve randevu aldım. Ee, on gün sonra, anneciğim bir saniye, on gün sonra e, gidip e, kanser tarama testi yapacağım, yaptıracağım. Sonucum negatif çıkarsa, inşallah negatif çıkar. E, bunun aşısı varmış. Adını unuttum gerçekten, aşının söylemişti ama eğer aklıma gelirse şuraya yazarım. Ee, o aşıyı da yaptırdığınızda ömür boyu sizi rahim kanserinden koruyormuş. Ee, ben yaptıracağım bir on gün sonra. Zaten e, yaptırırken de size detaylı bilgi veririm nasıl olduğunu. Daha önce biliyorsunuz polip ameliyatımda e, canlı canlı ameliyat anımı e, sizinle paylaşmıştım. Güneş olmadan önce bir polip ameliyatı olmuştum. Polip ameliyatından sonra Güneş dünyaya geldi biliyorsunuz. E, bunu da yine aynı şekilde sizinle paylaşırım. E, çünkü biz kadınların korkulu rüyası meme kanseri ve rahim kanseri. E, ben hamile kalmadan önce memografi çektirmiştim ve Negatif çıkmıştı. Çok şükür beş yıl sonra tekrar gel demişti doktorum. Ee, sanırım bir üç yıl falan geçti. iki yılım kaldı. iki yıl sonra tekrar kontrole gideceğim. on gün sonra da bu e, rahim kanseri taramasını yaptıracağım. Ondan sonra da inşallah e, negatif çıkar ve aşımı da yaptırırım. Aşı anımı da her şeyimi de sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. E, sağlık çok önemli. Yani erken teşhis çok önemli. Çok önemli anneciğim. <laughs> Erken teşhis çok önemli. Sağlık çok önemli. Ben hasta olmaktan çok korkan bir insanım. Çünkü e, anne tarafım hep hastalıktan vefat etti. E, o yüzden hasta olup hem çekmek hem de yakınlarıma çektirmek istemiyorum. E, yani hayatın her anının tadını sağlıklı bir şekilde e, çıkarmak istiyorum. Koronadan korktuğum için evden dışarı bile çık- çıkmadım. Eşimi bile dün bir ay sonra ilk defa e, işe gönderdim yani. O yüzden e, sağlıklı olmak benim için çok önemli. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Hep organik besleniyoruz. E, hep sağlıklı besleniyoruz. Hep böyle bahçe bahçesinden e, alıp yiyoruz sebzelerimizi. Zaten Çatalca'ya yerleşmemizin sebebi de organik hayat. E, burada çünkü e, her yerde çiftlik var, her yerde mandıra var. Yani inanır mısınız, sütler bile sıcak sıcak geliyor bize tabiri caizse. Sağlıyor, hemen satın alıyoruz. E, o yüzden e, sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak çok önemli. Alkol kullanmıyoruz, sigara kullanmıyoruz. E, bol bol yürüyorum ben evin içerisinde. Evet, size çekim yapamıyorum belki ama ben dokuz yaşından beri spor yapıyorum. E, vücudum o yüzden spora bayağı e, dayanıklı. E, evin içerisinde size sizinle paylaşamadığım e, sporlarım oluyor. Atıyorum yemek yaparken bile ben ocağın başında e, squat hareketleri yapıyorum mesela. Eğiliyorum, kalkıyorum ya da işte e, çorbamı karıştırırken kollarımı kaldırıyorum, şey yapıyorum. Yani illa spor yapmak için oturup kırk beş dakikamı ona ayırmıyorum. Tabii ki de ayırdığım zamanlar oluyor. Hayırdır baby? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Anasının kızı hemen oturdu direksiyona, hemen. Ben de böyleydim babamın arabasında. Aynen böyleydim. Babam kucağına alırdı beni. O araba kullanırken ben de direksiyonu çevirdim. Bayılırdım araba kullanmaya. Sanırım güneş de bu konuda bana çekecek. Oturamadın mı sevgilim?
Kilitleyeyim de ne olur ne olmaz. Durum bu cancağızlarım. Ee, İstanbul'a gidecektik. Ee, Yıldırım'ın bir takım işlemleri vardı orada. Ee, ben de gitmişken Ülkü ablayı ziyaret etmek istiyordum. Ülkü ablanın kim olduğunu birkaç önceki videomda zaten anlatmıştım. Ee, sağ olsun okumuş olduğu dualar bizim çok işimize yaradı gerçekten. Tekrar dualarımızı tazeletmek için Ülkü ablaya gitmek istiyordum ama e, kar gelecekmiş yine. dört beş Şubat'ta kar bekleniyormuş. Bir de inanılmaz soğuk. Ee, biraz böyle havanın bu soğukluğunun da biraz kırılmasını istiyorum gitmek için açıkçası. O yüzden e, Yıldırım noterden halledecek işlerini, buradan halledecek. Gitmek zorunda kalmayacak. Durum bu cancağızlarım. Gidelim bir an önce evimize, kahvaltımızı yapalım. Sıcak sıcak simit aldık. Ondan sonra poğaça malça aldık. Şimdi eve gider çayımızı demleriz. Ondan sonra bugün de erken kalktık. Güzel oldu. Saat sekizde kalktık hepimiz. Güzel oldu. Güneş de erken kalktığı için akşam da inşallah erken yatar. Şimdilik durumumuz böyle. Görüşürüz. Güneş de ne güzel vuruyor. Ay sabah güneşi sidikliye miydi ya? <laughs> Görüşürüz. Aa, ben tak tak yapalım. Tak tak yapalım. Ay, bak baban geldi bak. Açamazsın ki, açamazsın ki, açamazsın ki. Ay bacağı sıkıştı babası, bir dakika. Bir dakika babası. Annem nereye soktun annem?
Babiş.
Ay bacağı sıkıştı.
Babiş. Hayatım bomboş noter doldu ya.
Aa. <laughs>
Bence Yağmur'u çocuğunun babasıyla bir araya getirmeli. Ben anladım. Biz anladık değil mi? Biz anladık. Güzel haberlerle beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih
Tekrar geldim. <laughs> Yaklaşık iki üç saat sonra tekrar çekime başladım. Yıldırım dışarıdaydı. O geldi. Güneş öğlen uykusuna uyudu, uyandı. Şimdi artık akşam yemeği faslı. Ee, ay bu da donmuş. Hı. Pilav yapıyorum. Ee, kendimize... Ay! Ay buzlu bunlardı. Ayıracağım derken düşürüyordum az kalsın. Pirinç pilavı yapıyorum. Ee, bonfile, patates püresi. Güneşle bana. Ee, Yıldırım pilav sevmez çünkü. Patates kızartması, soğan halkası ve köfte Yıldırım'a. Kızartma her zaman yapmıyorum ben. Ee, çünkü çok sağlıklı bulmuyorum kızartmayı. Kızartmayı da direkt yağda kızartmıyorum zaten. Onu da ben size söyleyeyim.
Su da haşlıyorum. Ee, içerisine biraz zeytinyağı koyuyorum. Biraz da su koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Kendisi öyle buharıyla, e, hafif suyla, buharıyla pişiyor. Ama soğan halkalarını öyle yapamıyorum tabii. Soğan halkalarını mecburen kızgın yağda kızartıyorum. Yanına bir de salata yapacağım. Ay şurayı biraz açayım. Buhar oldu. Ah, Yıldırım'ın köftesi. Güneşli benim bonfilem. Ondan sonracığıma göbek salata yapacağım. Tezgahımı gösteremiyorum. Sizi koyacak yerim yok çünkü. Bu arada karnım inanılmaz acıktı. Bir an önce pişsinler, bir an önce yiyelim. Bu arada günde üç litre su içiyorum. Ay. yirmi bir Mayıs'ta amcamın kızının düğünü var Bodrum'da. Oraya gideceğiz. O yüzden yani çok fit olacağıma <laughs> inanmıyorum ama en azından şöyle birazcık biraz daha göbeğim giderse çok daha mesut bahtiyar olurum diye düşünüyorum. Evet. Şimdilik bu kadar canlar. Ay yemekleri yaptım. Ne kadar yoruldum ya. Vallahi Allah var ya, mutfakta çalışanların yardımcısı olsun. Babası ondan istiyor. Şundan istiyor.
Herkesin aklında, dilinde
Şimdi yeme patates istiyor herhalde.
adımını Paribu'yla. Yarının dünyası
<laughs> Sıcak geldi bak yine. Çok acıktım. Yemekten sonra görüşürüz. <laughs> Saç başı dağıldı kızımın ya.
Babiş. Babiş.
<laughs> Kasıyor geldi şimdi gülmemek için.
Babiş.
Oh. Fıskiyeleri yana kaymış çocuğumun.
Hmm. Babiş.
Burun.
Kulak. Ağız. Benim ağzım. <laughs> O diz.
O ayak.
Dil. Göz.
Demin bebek arabasına yatmış, e, e diyor.
Tamam sokma gözüne, böyle göstermen yeterli ya, biliyoruz.
<laughs>
Saç. Eyvah.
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 Demeseydi dedi.
Eyvah.
Neyse yatacak ya şimdi, çıkartabilir.
Ben de erik dalı narindir. Na Nasıl o ya?
Elik dalı narindir
Erik dalı narindir aman inmez basmaya gelmez basma basmaya.
falandı fistandı.
Uyduruyoruz biz de işte. En son savaşın düğününde.
He, oynamıştık değil mi?
Oynamış mıydın?
Hayır yani orada dinlemiştik. Oynamamıştık ki. Kalkmadık ki oynamaya hiç.
Fettah da yok ortalıkta. Gidip bir Baba. Aynen. Hey.
Babuş.
Babiş. Babiş. Hı. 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 Hı.
Bu gece de böyle vallahi yemeği yedim. Bir ağırlık çöktü üstüme. Böyle bir mayıştım yani. Saat şu anda dokuza çeyrek var. <laughs> Tam arkamda. Dokuz. Ha, ne demek istedi acaba?
B, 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 B. B, B, bir, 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 bir.
<laughs>
Sen kaç yaşındasın? İyi.
Bak hemen bir yapıyor.
<laughs> Kız bu kadar zeki olma kız.
Ay kuzu.
Kız bu kadar zeki olma kız.
Ay halim malim kalmadı vallahi. Güneşi film açtık bu arada Netflix'ten. Ee, onu izleyeceğiz. Güneşi biraz daha oyalamaya çalışıyorum. Saat onda uyutacağım.
Baba.
Bir saatimiz kaldı. kırk beş dakika aslında.
Baba.
Ay çok mayışı. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük böyle. Yarın yeni bir günde tekrar görüşmek üzere. Güneş size öpücük gönderiyor. Hoşça kalın. Ya Allah'a ısmarladık. Bir de böyle.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık babacığım.
Güle güle. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir günde tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.